Evet dostlar, Süveyş'teyiz.
Dün Süveyş kanalına bir taarruzda bulunduk. Lakin İngiliz İmparatorluğu'nun bu damarını henüz kesip atamadık.
Umarım güzel bir maç olur diye düşünüyorum.
Onların taarruzunu beklemeliyiz.
Bakacağız bakalım.
Emperyal canavar henüz uyanmadı.
Şöyle ben biraz ses açayım.
Budalalar çölü geçebileceğimize ihtimal vermediler. Yarın inşallah bu aptallıkları yüzünden pişman olacaklar.
İnşallah, hadi bakayım.
Sultanım çok yaşa.
Sultanım çok yaşa. Hadi bakayım. Ver abi. Başlat. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar.
Our forces have gained a foot.
Geçtim burayı. Evet, ben hemen şuradan kendime bir siper alayım, devam edeyim. Taramalıyı almışız. Yanlış silah almışız. Aslında bir yandan doğru silah. Şimdi nereden gidiyoruz? Buradan yapıştıralım. Hadi bakayım. Sultanım çok yaşa. Yapıştır, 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 yapıştır. Bismillah deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Ya Allah diyoruz. Ama ilk saniyeden geberebiliriz. Öyle de bir oyun yani. Battlefield bir öyle ufak oyunlara benzemiyor. Yani tabii bizim de... Aha lan, bir adam varmış orada. <laughs> Değdi. Lan orada ne oluyor? Yat aşağı oğlum, adamlar beni gördü. Aşağıda birileri var. İki... O ne lan? Dur. Dur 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 dur. Onları öldürdüler mi? Yo. Ben şöyle bir bombayı salıyorum baba. Al bakayım. Patlaması lazımdı. Yattılar mı bunlar? Aldık birini ama bir tane mermi yedik. Sağlam yedik yani. Yemin ediyorum sağlam yedik. Ben trene binemiyorum mu kardeş ya? Ben bu trene binemiyorum mu abi ya? Şş, ben trene niye binemiyorum? Kardeş sen hayırdır? Ne oldu lan? Bizim adam trenin arasına ananı satayım. Kaç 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 kaç. Öbür tarafa geç. Ben bir vagon yapayım. Bir vagon. O ne lan, ne oldu? Aha. Yanlış taraftayız yalnız. Yanlış tarafındayız şeyin. Vagonun yanlış tarafındayız. Ama çok tehlikeli yerde oyun oynuyoruz.
We are losing objective butter.
Ha, şunu kullanabiliriz. Hadi bak. Bırak bunu, bu işimize yaramaz. Neredeyiz abi? Dur bir yatalım şöyle bir de. Görebilsek şöyle. Ha evet. Şimdi oy baba. Ne oldu lan öyle? Ne biçim ateş etti öyle? Kaç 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 kaç. Hadi bak bismillah deyip şimdi yapıştıracağız. Öyle de biliriz. Her an geberebiliriz. Burası tam cephe arkadaşlar. Şu tam önümüz cephe. Burada şu an üstümüze hoplayacaklar tahmin ettiğim gibi. Oy. Bak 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 yedik.
Ah be, adam önümdeydi var ya. <laughs> Önümüzdeki adamı vuramadık arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Artık sıhhiyeci moduna geçelim. Burada doğalım tekrardan. Zaten başka nerede doğacağız? Hadi bismillah deyip şöyle bakıyorum. Görülmüyorlar. Yalnız fena bir şey ateş ediyor ya. Bu ateş eden ne abi ya? Hile mi var, hurda mı var? Ne lan bu sıkan? Bizim adam ölmüş lan. Arkada ilere bakıyorum arada bir. Şurada bazıları yatıyor buraya, pusuyor. Amaçları zaten bu treni patlatmak arkadaşlar. Yani bu cephede Osmanlı'nın bu trenini indirmeye çalışıyorlar. Abi nereye gidiyorsun? Suyun içine girmişsin be. Bir tanesi atla gelmeye çalıştı buraya da. Aha. Bir tanesi sağdan sıktı. Ah be, bir tane daha be. Yalnız adamın canı yüz yanı. Başkası mı vurdu ben? Ne yaptı? Adamın canının yüz olması enteresan. Ben trende doğamıyorum. Şurada doğacağız mecbur tekrardan. Abi biraz hızlı seri oynamak lazım. ikiye iki K D'ye gidiyoruz. Hadi bakayım arkadaşlar. Bismillah deyip yapıştıracağız. Şimdi şuraya ben bir atayım. Çok kabak gibi oldu. Şurada bir adam var. Bizim adammış lan o. <laughs> Kendi adamı düşman sanıyorum. Öyle bir oyun yani. Şurada bizim adam var.
Losing objective apples.
Arkadaşlar burayı sonuna kadar savunun ya. Bizim cephemiz. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Arkadan ver mehteri. Lan oğlum kim atıyor bu tankı topu tüfeği? Ne biçim sıkıyorsunuz lan? Şuradan şöyle bir bakış alalım. Alamadık. Göremiyorum. Göremiyorum. Üstümüze mermiler, bombalar yağıyor. Baksana hiç durmuyor. Hiç durmaksızın. Birileri ölüyor, birileri diriliyor. Aha. Öldürdüler la adamı. Asist geldi. Öldürme asisti şöyle yapalım. Bombayı ben bir sallayayım şöyle. Oğlum nereye gidiyorsun? La oğlum diril diril. Nereye kaçıyorsun? Al şunu.
Sıhhi yardım çantası.
Sana bir sıhhi, sıhhi yardım verek dedik. Anasını satayım, canımızdan alıyorduk. La bizim adam öldü. Lan biri zıpladı. Ah, öldük arkadaşlar. Adam teleskopikle ta Fizan'dan beni öldürdü. E şuradan bak. Ta şuradan buraya ateş etti. Helal olsun. Önümüzde bayağı bir düşman görülüyor şurada. dört beş tane zaten bir buralar kalmış. Burayı da aldık mı kazanıyoruz. Ama geliyor.
Bu atlılar gerçekten ölmüyor ya. Yani oyunun gerçekten bu atlı bug ya. Oyunun bug'ı yani gerçekten. Burada bir tanesi var. Aha aşağıda. O beni vuracak şimdi nasıl? Vurdular. İyi güzel kurtulduk.
Sıhhi yardım çantası. Al bunu.
Aldım da biri ateş etti sana kardeşim yani. Biri bizim adamı burada indirdi, uçurdu. Ben o adamı diriltebilir miyim? Aha. Çekil abi, çekil abi. Bacağından göremiyorum. Adam öldürdün mü? İyi güzel. Kardeşim diriltemiyorum seni maalesef.
Sana sıhhi yardım çantası.
Ne oluyor lan? Kardeşim. Kalk.
İstersen o yaraları tedavi edebilirsin.
Al şunu. Al şunu kendini tedavi et. Allah cezanı vermesin.
Sıhhi yardım çantası. Kullan bunu.
Ulan. Bence de o sıhhi yardımı... Ulan ne oluyor? Sis attı biri.
Sıhhi yardım çantası.
Şimdi YouTube koymasaydım kendi yayın şeylerime buraya sana bir şey derdim de.
Tedavi ol.
Satma bilmem ne diye. Ama burada bayağı bir baskı var arkadaşlar. Ben şu saat... Aha biri geliyor. Geçmiş olsun kardeşim. Al bir sıhhi.
Şu sıhhi yardım çantasını kullan.
Bir sıhhi daha al. Kardeşim ne oluyor? Yemin ediyorum bu ping var ya benim başıma bela oldu ya. Ne oluyor? Lan oğlum adam oradan atla beni vurdu lan. Öyle duruyor baksana, yarım saattir sıkıyoruz. <clears throat> Bu atlar ölmüyor arkadaşlar. Yani gördüğümüş olduğunuz gibi bu at ölmüyor. Bak şurada hala atın canı var. Süvari mi ne zıkkımsa canı var ve ölmüyor. Geliyor bak zaten şuraya geliyor bak. Baba uçuyor lan, bu hile midir ne? Ne biçim gidiyor bu at? Aha indirdiler. Vallahi atı indirdiler ha. Helal olsun lan kardeşim. Helal lan kardeş.
Şu sıhhi yardım çantasını al.
Bu atı da bir öldürseydik ha. Aferin lan Yusufi.
Aha, sıhhi yardım çantası.
Al bir bomba. Bizim adamı indirdiler. Orada bir baskı var. Haliyle. Çıkamıyoruz. Kafamızı kaldırdığımız zaman beynimize mermi yiyoruz.
Şu sıhhi yardım çantasını kullan.
Oğlum diril lan.
Yaralarını tedavi etmemi ister misin?
Sen de yat düşme. Al sıhhi yardımı. Önüne bak. Kafamızı çıkartamıyoruz. Birilerinin aşağı inmesini bekliyoruz. Kanka neredesiniz? Kanka göremiyorum. Evet. Birini daha aldık gençler. Ama anamızı ağlattılar.
Aha, sana bir sıhhi yardım çantası.
Yukarıdan bir baskı var. Evet geliyor. İki tane geliyor.
Kaç. Arkadaşlar kaçmamız lazım bir an önce. Bu atlılar sıkıntılı ya. Yemin ediyorum bak iki tane atlı var. Bu atlıları öldüremiyoruz yani. Her şeye eyvallah da bu atlıları öldüremiyoruz ya. Bizim şurayı açmamız lazım.
Fifty attackers remain.
üç düşman taburu kaldı. Karşı taraf mı kazanıyor? Biz mi kazanıyoruz? Kim kazanıyor ben çözemedim. Aha. Gene geldi atlılar. Sıkıntılı. Bombayı bir salayım da şöyle. Şurada bir şey var. Önümüzde bir şu, şu hatta bir şey var. Gördüm, yakaladım ben onu. Çömelerek gitmemiz lazım şöyle. Kanki ben bakıyorum, hadi bakayım.
We have lost objective Apples.
Nereden sıkıyorlar lan? Arkadaşlar çok seri bir oyun yani gerçekten. Böyle acele etmeniz gerekiyor ya.
We have lost the sector.
Beklediğiniz an kafanıza mermiyi yersiniz. Hiç öyle şeyi yok yani. Beklemesi yok oyunun.
Senin için sıhhi yardım çantası.
Kanka sıhhi yardım da adamlar otuz beş bin kişiyle ateş ediyorlar ya. Lan kanka oradan ne oluyor lan? Benim bir sipere inmem lazım mevziye. Bu aşağıda bir baskı var. Ne oluyor lan? Oy babanın kemiğine. üç kişilermiş be. Kafaya doğru atsaydım aslında iyi giderdi. Yemin ediyorum kafaya doğru atsak iyi giderdi.
Fifty attackers remain.
Arkadaşlar ben şurada hemen solda bir doğmam lazım. Hadi bakayım. on dakika olmuş. Bence güzel gidiyoruz. Oyuna alıştık diye düşünüyorum derken buradan bir şeyler oluyor. Kanka siz ne yapıyorsunuz? Kanka sen ne yapıyorsun orada?
Sıhhi yardım çantası.
Havan atıyorsun.
Tedavi ol.
Lan oğlum ne yapacaksın havanı? Silahını al, savaş. Burada bir şey. Oy tank gelmiş. Bir, bir tanka bomba attım ama yanlış yere doğduk.
We have lost objective Butter.
Onu fark ettim. Oy. Arkadaşlar yanlış yere doğmuşuz. Bu adamı da diriltemedik zaten. Öldük. Öleceğimi tahmin etmiştim. Çünkü solda tank var. Sağda adam var. Bizim adam havan atmaya çalışıyor. Tankı patlatmak için haliyle. Havan mermisi atmaya çalışıyor. Onu da beceremiyor. Burada doğsak tank var. Burada doğmamız lazım. Geriden doğacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
We are losing objective Apples.
Yani savunmak için bazen bir adım geri atacaksın. Kazanmak için geri, bir adım geri atmak gerekebiliyor bazen. Burada bir, bir adam... Anam babam ne oluyor ya? iki saniyelik bir karşıyı kesemedim. Buradan çıktığımız zaman ateş ediyorlar. Bir info. Abi göremiyorum. Info. Yukarıdan, karşıdan bir baskı. Şuradan bir baskı var.
İngiliz bayrağımın zıkkım anam babam daha haritayı okuyamadım. Ne oluyor lan? Size bir bas.
Twenty attackers.
Arkadaşlar yanlış yerdeyiz, anladım. Çok yanlış yerde duruyoruz. Birileri ateş ediyor ama ben göremiyorum. Ben şuradan üstten şöyle bodoslama kaçmam lazım. Aha şurada bizim adammış. Ben şu bombayı bir şöyle bir yapıştırayım. Elimden çıksın. Evet şimdi. Abi karşıda tank top gibi bir şey var. Aha.
We are losing objective apples.
Kaçma lan. Yattı abi. Ya şu pingden dolayı arkadaşlar seksen ping, gerçi bazen yüz oluyor, bazen iki yüz oluyor. Pingden dolayı sıkıntıya giriyoruz. Değmedi bak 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 kaçıyor bak. Aşağıya kaçtı. Aşağıya kaçtı. Kazandık. Şükür yarabbi. Bölgeyi savunduk yani.
You fought like vipers, my brothers, and victory is ours. But the British are desperate. They must have this canal and will be back. So be ready to fight again.
Evet arkadaşlar iki savunma kalmış. Nereyi savunacağız? Hangi cepheyi savunacağız?
The enemy is being reinforced with an armored train.
Aynı yerde miyiz? Zırhlı treni patlatacağız mı? Eyvah. İşte bak bu sıkıntı. Vallahi bu sıkıntı. Yemin ederim ki ne? Ulan ben Oğlum ben hangi taraftayım? Ha, Türk tarafındayım. Aman ha yani. Bu oyun oynarken dikkat ediyorum. Gavur tarafına doğmayayım diye. Anam babam. Ya bizim işimiz hep mi zordu ya? Bak daha doğar doğmaz adam orada öldü la. Lan ne oluyor oğlum?
Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol.
Oğlum bak. Kaçtı be. O ne lan öyle? O ne lan, ölmüyor. Adam şey almış arkadaşlar. Elit birlik diye geçiyor.
We are losing objective apples.
Demir zırh var üstünde. Onu biraz öldürmek zordur. Burada doğayım. Hiç uzaklaşma. Tank geliyor. Aşağıda doğsak tren geliyor. Nereden doğarsan doğ, sıkıntı yani. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun abi.
We have lost objective apples.
Ölmek varsa ölürüz. Bizim adam indirmişler. Ne oluyor? Bizim adam niye inmiş? Al bir bomba. Öldük. Anlamadım ben. Bizim adamı kim? Ne oluyor abi? Herkes öldü burada. Vallahi bir biz kaldık. Etrafındaki herkes öldü arkadaşlar. Yandım. Anasını satayım. Şuraya çök. Yat aşağı. Ver bir sıhhi yardım daha.
Göremiyorum. Şurada biri var.
We are losing objective Butter.
Kişi var. Göremiyorum. Görüntü yok. Tamam, şimdi aşağı inmemiz lazım. Tank gelmiş sanırım. Seni aldım dostum. Ama ama bak S T geberdi. Bir tanesi taramalıyla arkasından vurdu S T'yi. Ben şu geriden başlayacağım abi. Oradan sıkacağız. Yapacak bir şey yok. Doğu kardeşim doğu. Bizim adamlar biraz orada yalnız kaldı. Öldüler hatta. İki kişi kalmış yani.
We are losing objective Butter.
Nereden sıkıyorlar? Evet. Aşağısı dolu. Aşağısı düşman dolu. Yakın mesafeye inmek lazım. Baksana.
We have lost objective Butter.
Şöyle seni bir tedavi edeyim dostum.
Aha! Sıhhi yardım çantası.
Aha, sıhhi yardım çantası kardeşim. Kanka sık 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 sık.
We have lost the sector.
Yatayım şöyle. Evet, aşağıdan tren geldi. O tren sıkıntı bak. O trene bir şey yapamıyoruz buradan maalesef. O trene hiçbir şey yapamıyoruz ve tren bizi vuracak. İyi izleyin şimdi. Tren bizi var ya, bu evi bombalayacak ve ben de burada gebereceğim. O yüzden kaçıyorum. Hiç valla bu evi bombalayacak belli. Savunma yapamıyoruz. Yemin ediyorum çok geriye düştük ya. Adamlar önümüzde tankla, topla, tüfekle gelmişler arkadaşlar. Çok zor. Gerçekten. Yani aşırı zorlandım şu an. Ne oluyor abi? Tanklarla gelmişler. Geriye düşüyor sürekli. Savaş son hızıyla devam ediyor. Ölebiliriz. Şurada biri var. İndirdim. Geçmiş olsun. Ama bir kişiyle olmuyor bu iş tabi. Anasını ağlattılar. Evi üstüme yıktılar, lanet gelsin. Gördüğünüz gibi yani ölüm varsa yapacak bir şey yok. Öleceğiz yani. Şuradan tren devam ediyor. Trenin üstünde bizim adam görülüyor. Gördüğünüz gibi şurada. Geride de o. Hemen şuraya bir çökelim. Yani o tren sıkıntı işte ya.
We are losing objective Apples.
Neyse, bayrağımız dalgalanıyor. Ya Rabbi şükür. Orada bir şey oldu. Oy, tank gelmiş. Kaç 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 kaç. Adamı da son saniye gördüm ha. Lan oğlum, bu adamlar buradan fırlayıp duruyor lan. Bir tanka bomba atalım, belki indiririz. Neyse. Ah be, ah be. Adamın yedi canı kalmış. Bölge düştü, eyvah eyvah. Arkadaşlar geriye düştükçe düştük.
We have lost the sector.
Bir tane tanka bineyim en iyisi ben. Ama olmaz. Hafif tank. Ve herhangi bir yere olsak olmuyor mu? Bölgemizi düşürdük maalesef. Savunamadık. Nereye geldik? Bayağı bir geriye düştük ya. Maalesef arkadaşlar bayağı bir geriye düştük. Nereye gideceğiz? Şuraya.
Geriye düşe düşe düşe. Yani daha fazla nereye düşebiliriz ya? Sanki birileri ateş ediyor. Aha. Neyse dur bekleme. Baki S T bekleme, beklediğin an gebeririz. Şuraya bir yatalım. Göremiyorum, çok parlak. Anasını sattı zaten. Bir şey görmeye gerek kalmadı. Bak öldürdüler. Enkaz. Bu tren başımıza bela oldu. At da alamıyoruz, tank da alamıyoruz. Hepsi dolu. Şuraya mecbur doğacağız. Hadi bakayım. Doğ abi doğ. Öleceksek ölürüz.
The enemy has reached the final objective.
Devam. Bak tren oradan ateş ediyor hala. Göremiyoruz. Bir, bir yandan adam öldürmeye çalış. Bir yandan düşman öldürmeye çalış. Şu elimdeki bombayı çıkarayım elimden. Geriden şöyle ne? Göremiyoruz ki. Önümüzde bir şey var. Önümüzde bir şey var. Havan atıyor sanırım. Gördüğünüz gibi bu tarafa zıplar zıplamaz öldük. Vallahi ona on üç gidiyoruz. Yani kötü gidiyoruz aslında. Bu treni nasıl yok edeceğiz? Bu treni patlatmak lazım ya. Treni patlatmadan bu iş olmaz. İki düşman taburu kaldı diyor. Ama bu treni gerçekten patlatmak lazım ya. O da bizi patlatacak şimdi. Anam babam ne oluyor ne oluyor, yat aşağı. Arkadaşlar yani doğamayacağız belli. Öldük abi. Kafadan öldük ya. Biz burada kaldık ya. Biz bu öleceğiz arkadaşlar. Yani görünen o. Ölüm. Şu an burada belli net. Bombayı atayım bari de. Öleceğiz yani, sıkıştık. Aha biri var lan. Burada biri var. Biri var. Biri. Dur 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 dur. Aşağıda gemi var. Kaç lan kaç, bomba gelmiş. Ölürken kendimle beraber birini daha götüreyim dedim ama düşmanlar oraya sızmış arkadaşlar, şuraya. Şu an zevk almıyorum kimseye vuramadığım için. Vallahi var ya delireceğim şimdi. Yemin ediyorum şurada ağlayacağım yani. Kimseyi vuramıyorum diye şurada ağlayacağım ya. Gemi indi herhalde.
We have lost objective apples.
Herhalde gemi patladı arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Sisli bir haritadan nefret ediyorum bu arada. Önümü göremiyorum. Sisli haritada kimse göremiyor. Şimdi nereye ateş ediyor şu an? Videoda siz de göre, gördüğünüzü pek düşünmüyorum. Samanlıkta iğne aramak gibi burada düşman görmek. Çok zor ya. Şöyle biraz böyle ateş edelim arkadaşlar. Bununla vurmak da zordur yani. Birini indirdik.
Hadi bir tane daha yapıştıralım. Bir tane daha yapıştıralım. Şurada bir şey var. Nereye ateş ediyoruz bakayım. Göremiyorum. Evet, topçu kamyonu beni patlattı resmen. Karşıdan sıktı. Keşke onu ateş etseydik. Evet, şunun içine doğalım. Onunla beraber ileriye doğru gideriz. Mayın tarlası gibi herkes ölmüş bu arada. Geriye doğacağız mecbur. Şuraya doğ artık. Kenardan menardan bir yerden benim kaçmam lazım. Şuraya çökelim. Birini gördüm. Birini gö- Fare, fareler kaçtı. Yukarıda biri var. Tank mı top mu tüp mü? Aha adam var. Vallahi bir tane yapıştırdım ama değmedi. Arkamda bir şey var. Eyvah, tank gelmiş. Sıkıntıya düştük. Böyle yapalım. Hemen yere yattı bak. Hemen yere yattı şuraya. Evet gördüm. Mermi bitti yani. Bir sıkıntı orada.
Biri mühimmat versin.
Mühimmat ver lan. Mü- Mermi bitti.
Kimsede mühimmat mevcut mu? Bomba fırlatıyorum.
Biri geldi, biri geldi şuraya. Oğlum bizim adamlar meftah oldu lan.
Sana sıhhi yardım çantası.
Oğlum arkadan da sıkıyorlar. Anam babam ne oluyor? Görmüyorum, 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 görmüyorum. Görmüyorum. Kaçamıyorum da. Adam te Fizan'dan beni nasıl gördü ya? Buraya hemen doğuyorum gençler. Hemen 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 beklemeden. Hadi bak ya. Göremiyoruz ki, bu haritanın böyle puslu olmasından nefret ediyorum. O yüzden burada hiç oynayasım gelmiyor. Bu, bu harita denk gelince midem bulanıyor. Görmediğim yerde oynuyorum ya. Böyle bir şey var mı? Görmüyorum ama insan seçiyorum resmen. Böyle bir şey var mı ya? Şurada biri var. Var ama adam aşağıdan roket sallıyor resmen. Orada biri var bu arada gerçekten ama öldük.
Aha, sıhhi yardım çantası.
Gaz maskesini aç.
Half of the enemy forces are gone.
Yat aşağı. Şurada bak yattı. Solda biri var. Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Kaç. Öldük. Hafif tankla indirdi bizi. <coughs>
Bu bomba onlara. Yaralarını tedavi edebilirim. Aha. Sana bir sıhhi yardım çantası. Sıhhi yardım çantası. Kullan bunu.
Uçaklar mı atıyor bu bombayı? Kim atıyor bilmiyorum ama fena bir şekilde ateş ediyorlar. Yok abi biz bu bölümü kaybettik ya. Vallahi billahi bak ona on sekiz, ona dokuzla başladık. sekiz kere geberdik. Kaybedeceğiz yani. Görünen o arkadaşlar. Maalesef biz buradan çıkamayacağız. O yüzden ben bu videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu bölümün biteceği yok. Biz burada kaybettik yani öyle görünüyor. Yani kazandıysak bile ben şu an keyif almıyorum buradan. Hatta şöyle bir son bir daha deneme yapalım. Karanlıkta oynamayı sevmiyorum abi ben. Pusta siste ya, bu ne ya?
We have lost
Tank var. Yani bizimkiler herhalde bu bölümü aldı mı ne yaptı ama ya ben zevk alamıyorum abi. Karanlık, puslu, sisli, zımbırtı. Tank var gene. Sen nereden sıkıyorsun? Kaybetmişiz lan, ne kazanmaz. <laughs> Evet dostlar, kendinize iyi bakın.
The spirits of this land do not favor us.
Görüşmek üzere.
The British have taken the canal one.